Nerede o?
Abdülkadir beni dolandırdı dediği Yeşim Boz stüdyomuzda kaç ay sonra ya da kaç gün sonra tekrar göreceksin onu?
Vallahi abla, yüzünü gören cennetlik misali işte bu dediğim
En son ne zaman görmüştün? En son ne zaman gördün yüz yüze?
bir yedi sekiz ay falan oldu rahat.
Peki. Yeşim Boz geliyor, buyursunlar.
Gel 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 buyur gel. Konuşmadan önce ben söz hakkı istiyorum.
O çeneni kapatacaksın Esra Hanım.
Sen kapatacaksın, ben konuşacağım. Sen dinleyeceksin.
O sen
Beni
Oturacaksın.
kimsin ya?
dinleyeceksin.
Yerinizde otursun.
Bileceğim. Neyin haddini bileceğim?
Haddini bil, geç yerine otur.
Oturacak. Otur. Çık şimdi.
Haddini bil.
Çık şimdi.
Tamam mı?
Haddini bil.
Buraya geldiysem kendimi
Oturacaksın.
Had Yeşim.
savunmaya geldim.
Haddini bil.
Oturun geçinize.
Siz nasıl ticaret yaptınız ya?
Haddini bil.
Ticaret nasıl yaptınız?
Vallahi ticaret mi aşk mı orası muamma.
Yani borcu kabul ediyorsunuz, ticareti kabul ediyorsunuz.
Haddini bil sadece yeter.
Yerinizden bak, haddini
Ta
Hülya Hanım benim
bilirsin, haddini Hülya Hanım çok özür diliyorum.
tacirler böyle davranmaz. Bir sakin olun Yeşim Hanım.
Bak haddini bilirsin, bileceksin, öyle efelenmeler falan istemiyorum. Oturacaksınız, bugüne kadar konuşmadığınız gibi ilk defa konuşmayı başaracaksınız.
Bundan önce
Ben buraya insanları kavga etmeye değil, konuşmaya davet ediyorum. Bunun için de aracılık ediyorum. Şuraya kadar geldiyseniz konuşacaksınız, insan gibi davranacaksınız karşılıklı.
tamam, her şeyden önce söz hakkı istiyorum lütfen, sizden rica ediyorum.
Her ikinize de belirli sürelerde söz hakkı vereceğim. Herkes birbiri hakkındaki iddiaları cevaplayacak. Buyurun.
Ee, bunun daha önce konuştuğu insanlardan bunun çok yakın bir komşusu beni aradı.
Hı hı.
Bunun e, ne yaptığını, kiminden ne kadar aldığını, e, kime ne zarar verdiğini tüm, tüm dokümanlarıyla beraber ben diyor ispatlayabilirim. Hiç sıkıntı, problem değil. E, ondan sonra bunun Sena'nın fotoğrafla, uygunsuz fotoğraflarını başkasına attığını, hani Yeşim Boz, hani ben öğretmenim diyor ya, spot bir şekilde.
Kim atıyor? Hı hı. Hı hı.
Ee, tüm her şeyini dahi insanlar bana e, telefon yoluyla ulaşıp bana her şeyini dosyalı bir şekilde, kanıtlı ve belgeli bir şekilde anlattı bunu bana.
Şimdi ben önce Yeşim Hanım'ın şu hikayesine gelmek istiyorum. Siz normalde evlisiniz değil mi?
ayrı yaşıyoruz.
Hayır. Ya evlisiniz.
Evet, resmi olarak.
Ee, kaç aydır ayrısınız eşinizle?
Abla şunu da sorsana, kaç, kaç evlilik geçirdi?
Uzun dönemdir.
Ne kadardır?
İki evlilik yaptım.
Tamam.
İki evlilik yaptım. Benim evliliğimi sorgulamak sana kalmadı.
Buna ama en başında, en başında sen söylemedin bunu.
Neyi söylemedim ya?
En başında bunu söylemedin.
Neyi söylemedim?
Yalan söyleme.
Benim seninle,
Ne dedi
Yalan
benim
size?
söyleme.
seninle. Konuşsun Esra Hanım.
Fotoğrafları falan göreceksin birazdan sen.
Ne, e, şimdi siz boşandınız mı? Boşanma davanız açıldı mı?
Hayır, resmi olarak boşanmadık Esra Hanım.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde.
O ilk eşi.
Peki çalışıyor, asker olarak çalışıyor e, eşiniz. Siz aylardır da ayrısınız, şehir şehirde geziyorsunuz. Eşiniz sormuyor mu sen çocuklarla ne yapıyorsun, nerede yaşıyorsun Yeşim diye?
Esra Hanım, şehir şehir geziyorsunuz derken ben altı ay olacak bir fiil ailemin yanındayım zaten, üst katta oturuyorum.
Seminere falan nereye gidiyordun
Sivas'ta mı?
Evet.
peki?
Üst katta bir fiil altı aydır. Arayıp da sorabilirsiniz. altı aydır ben zaten doğru düzgün bir yere çıkmıyorum.
Hı hı.
Vallahi yalan söyleme.
Hı hı.
Daha geçen ay mı ne İzmir'deydin seminerdeyim diye.
Eşiniz sizi orada biliyor. Yani ortakta bir çocuğunuz var.
Evet. Ortak bir çocuğumuz var.
Siz böyle farklı şehirlere gittiğinizde bu durumu eşinize nasıl anlatıyorsunuz?
Ben Gaziantep'e gittiğim zaman zaten söylemiştim Esra Hanım.
İşte
Ne dediniz?
Sonuç itibariyle ortak bir çocuğumuz var. Ee, çocuğunu istediği zaman arayıp görebiliyor. Ben zaten söyledim de.
hangi eşine söyledin pardon?
Gaziantep'e ticari iş ilişkiniz için gittiğini mi söylediniz eşinize? Eşiniz öyle mi sanıyor?
Hülya Hanım, ilk başta biz ticari ilişki için gitmedik. Yanlış telefon numarası vasıtasıyla tanıştık. on beş gün konuştuk.
Gene yanlış dedi.
Bakın.
Ya yalan söylüyor ya. Vallahi yalan.
Oraya davet ettiler.
Şimdi
Biz oraya gezme amaçlı gittik. Ben bunu da söyledim.
Yeşim Hanım karar verin bugün. Bakın bugün karar verin. Sevgili olarak duygusal anlamda ilişki yaşamak için mi gittiniz?
Sevgili olarak değil, ticari olarak da değildi.
Ticaret. Ya hiçbir şey için.
Biz
Bakın.
hayatım.
oraya gezmeye gittik Hülya Hanım.
Eğitimli bir insansınız. İnsan da, herkesi herkesi davet edebilir.
Eğitim dediği ilkokul.
Yanlış telefondan çağrılan yere ya ilk ifadeniz doğru, duygusal konuştunuz konuştunuz bir ilişki başladı ya da sizin iddianız doğru ticaret için hangisi?
Bakın ben yine söylüyorum. Aynı cümlemi tekrar ediyorum Hülya Hanım.
O...
Evet, yanlış numara üzerinden ben yanlışlıkla aradım.
Yanlış değil vallahi.
Bakın kabul ediyorum.
Bilerek aradım.
Tamam.
Ben bunu da söylüyorum açık olarak.
Davet edin, davete niye icabet ettiniz? Hangi duyguyla?
Davet edildik.
Hangi duyguyla davete icabet ettiniz?
Hangi duyguyla değil Hülya Hanım, hangi duyguyla değil.
Sorun bu.
Evet, biz oraya gezmek amaçlı gittik. Görüşmek amaçlı gittik.
Ha?
Bakın anlamıyor. Ben size yanlış numaradan aradınız. Davet ettim, gelir misiniz? Yeşim Hanım, o gün yola çıkarken ma aile davete hangi duyguyla icabet ettiniz? Bu kişiyle duygusal ilişki yaşayabilir miyim? Arkadaşınız olamaz.
Duygusal ilişki olarak değil, gezmek amaçlı gittik,
Tanımadığınız bir insan.
Peki.
katıldık.
Yani gezi, kuru yemiş, ticaret e, ve duygusal ilişkiden e, çoklu ilişkiye kadar geldi durum.
Aynen öyle abla.
Neyse, siz evlisiniz normalde, bir boşanma süreciniz falan yok. E, sadece eşinizle ayrı yaşamıyorsunuz.
Ama bana boşandı.
Aslında eşiniz e, görev yaptığı için, görev yerinde olduğu için de siz ailenizin yanında kalıyorsunuz.
Allah adama yardım etsin.
Ailenizin yanında kaldığınız için de e, boşta ve yalnız olduğunuz için de gelen herhangi bir yanlış numaradan başka biriyle bir gönül ilişkisi başlatabiliyorsunuz.
Hayır Esra Hanım, bizim tanışmışlığımız Çankırı'da olan bir olay. Ailemin orada olan olay bir değil ki.
Çankırı'da.
Çankırı'da olan bir olay.
Sen bu adamla Çankırı'da mı tanıştın?
Tövbe ya, Çankırı'ya bile hayatım boyunca gitmedim ki ben.
Çankırı'da olan bir olaydı. Biz, ben o zaman Çankırı'da yaşıyordum.
Kimin yanında?
Ben kendim kalıyordum.
Çankırı senin kocanla yaşadığın, kocanın ailesinin yaşadığı yer mi?
Hatta safra kesesinden bu ameliyat olmuştu onda.
Ailesinin yaşadığı yer, ailesi başka bir şehirde. Kendisi o zaman orada evinde kalıyordu. Ben kendi evimde kalıyordum.
Hı hı.
Ben kendi evimde kalıyordum.
İstemediğinden.
Peki. Şunu anlamıyorum Yeşim'cim. Sen o adam görevini yapıyor, asker, görev başında. Sen evdesin. Telefonla arkadaşlık yapıyorsun. Abdülkadir'le arkadaşı oldun, konuştun, tamam telefonda bitirmiyorsun, kalkıp Sena, ne, e, Sena, onun çocukları hep beraber Antep'e gidiyorsunuz.
Yazıklar olsun.
Antep'e gittin.
Daha bir de örnek diyor abla benim.
Bu adamla sevgili oldun mu, evlilik noktasına geldi mi? Bu adam sana evlilik teklifi etti mi, etmedi mi?
Evlilik teklifi bana etti. Ben zaten bunu üç gündür bana soruyorsunuz. Ben bunu zaten aynısını kabul ediyorum, söylüyorum.
Tamam, kabul ediyorsun. Bunu niye kabul ediyorsun? Mesela ben bunu anlamıyorum.
Çünkü burada yalan konuşabileceğim bir durum yok ya Esra abla. İşte edilen bir teklif var.
Çünkü para koparmaya çalışacak ya en başından.
Ben nasıl diyorum ki evet ticari biz bir işe girdik diyorum. Kendisi diyor ki biz girmedik. Gaziantep'te biz aktarcıları gezdik Esra Hanım.
Allah aşkına senin Ticaret Bakanlığı'na ait neyin var ya? Daha önce ticaret geçmişini bir araştır bana ya.
Bakın aktarcıları gezdik. Diyor ya bu dün dedi ki bu kadın kim ki dedi, ben dedi bu kadınla dedi ticari bir iş yapayım dedi.
Vergi levhan mı oldu? Herhangi bir yere bir kaydın mı var? Sen nesin ki ben ticaret yapacağım? Allah aşkına bana bunun açıklamasını ver.
Sen bana bu cümleyi kullanıyorsun Esra Hanım'la Hülya Hanım buradayken biz seninle Gaziantep'te kuru yemiş olarak değil aktarcıları gezip böyle bir dükkan kaça mali olur, ne kadar olur, sonra bu teklif senden
Tamam söyledik. Ben inkar etmiyorum ki zaten.
Yani bunun Yeşim'cim bak bunun
gelip Kayseri'de böyle bir dükkan açılsın.
Ben sana bunu bak
Niye
mantığı var.
inkar
bunları inkar etmiyor?
Hayır hayır bir şey söyleyeyim.
etmiyorum. Hatta sen de dedin ki babamın dükkanından.
Kuru yemişçi dükkanı da doğru. Bak kuru yemişçi dükkanı da doğru, evlilik de doğru.
Ben zaten inkar etmiyorum ki.
O zaman bunun mantığını şöyle oturtalım. Ee, ben seninle evleneceğim, bir gelecek kuracağım ama sen de gidip orada burada çalışma. Ben ticaretten anlayan bir kadınım. Yuvamızı kuralım, bir de dükkanımız olsunla bu ilişkiyi daha kuvvetli ve güçlü hale getirmeniz lazım.
Esra Hanım bakın siz de burada yanlış bir şey cümle kuruyorsunuz.
Aynen öyle abla. Tam üstüne bastın.
Ben bu insanın bana evlilik teklif
Şöyle yapalım Yeşim Hanım.
Esra abla yemin ediyorum
ettiğini kabul
Yeşim Hanım kısa,
senin
Peki bu böyle
ediyorsam,
kullandığın
taciz...
kısa ve net cevap.
cümle.
evlilik teklif ettiğini.
Size, size evlilik teklifi geldikten sonra bu kişiyle bir daha hiç görüşmediniz mi?
Görüştük.
O zaman, o zaman bak.
Niye?
Görüştük.
Ha?
Çünkü dükkan mevzusu için görüştük.
Siz hala bu teklif geldikten sonra dükkan
Para
Ya neyin?
bakıyorsanız baharatlar karışmış demektir.
alımı verimi oldu Esra Hanım. Ben dedim ki kendisine,
Bu dükkanı...
Baharatlar
Hülya Hanım
Bak, teklif yapıldığı andan itibaren ne soruyorum size?
karışmış abla. Kimyonla karabiber.
Evlilik teklifi geldi. Yüzüğü gördünüz.
geldi.
Değil mi? Hangi ay?
Ee, ya iki ay falan sonraydı.
Yalan
Yanlış
Tamam, hangi ay?
söyleme.
hatırlamıyorsam.
Hangi ay? Siz çok net
Yalan söyleme.
Hangi ay olduğunu tam olarak
hatırlıyorsunuz. Siz
Geldiğinden,
hatırlamıyorum Hülya Hanım.
eski, siz eski sizin borç verdiğiniz kişileri bile hatırlıyorsunuz çok net.
geldiğinden üç hafta mı dört hafta sonra yalan söyleme.
Hangi aydı yüzük size geldiğinde?
Çıkarayım fotoğrafları isterseniz.
Ayını söyleyin ya.
Ay, e, geldiğinden zaten iki üç hafta sonrasına ben bunu aldım.
Nisan mıydı?
Dükkan ne zaman bakmaya gittiniz?
Çok hızlı yani.
İlk suyu. Evet.
Abdülkadir, dükkan bakmaya ne zaman
Ha.
Neyse onu söylüyorum ben.
gittiniz?
Efendim?
Dükkan bakmaya ne zaman gittiniz?
Abla dükkan bakmaya da e, gidip ay, yüzükten sonra e, hani o da bir hafta sonrasına.
Yüzükten sonra mı önce mi? Ha tamam. Demek ki hayır dememişsiniz.
Siz bu kişide güven uyandırıp evlilik yolunda para bitinceye kadar devam etmişsiniz.
Hülya Hanım, niçin şimdi şu anda bu şekilde bir suçlamaya maruz kalıyorum?
Suçlama değil ki, gerçek neyse o.
Ben hayır dediğimi kendisine söyledim ve kendisi de dün bunu canlı yayında beyan etti.
Hayat.
Lütfen canlı yayının dünkü bölümünü izlemek istiyorum.
Yeşim'cim sen olayı şöyle saptırıyorsun bak. Bak ben evlilik vaadiyle dolandırıcı bir kadın değilim.
Saptırmıyorum Esra abla.
Ben bir adamla telefon aracılığıyla tanıştım. Arkadaşlık yaptım. Bir de ticaret yapacaktık üzerine.
Ama ondan önce de arkadaş ortamında diyor.
Bunun üzerine para, aramızda bir para alışverişi oldu. Bu paraları da bana gönderdi. Ben de borcumu öderim diyorsun. Ama senin yola çıkış amacın, niyetin aslında çok da iyi niyetli değil.
Esra abla gerçekten böyle bir şey yok ya.
Aynen öyle abla.
Ben bunun evlilik teklif ettiğine kadar söylüyorsam ki bir saniye Esra abla.
Peki hayatım bu adam sana deseydi ki Yeşim gel yarın evlenelim. Yeşim yarın gel evlenelim deseydi. Yak, yakın gelme.
Bir saniye Esra abla.
Ha, bu ne? Ay bu yedi bin lira mı?
Heh.
Dün gönderdiğin
He, o yedi bin lirayı
Bir saniye,
rüşvet.
gönderdiğini söyleyeyim
ben bir
Al bunun orijinali var
sana. Tamam.
saniye, ben bir saniye konuşacağım.
bende.
Tamam konuş.
Bu borç mevzusu olduğu zaman ben sana hangi bir zaman dedim ki
Dur borç alacak vereceğe gelme. Bir dakika alacak.
Sen ne diyordun biliyor musun? Bak ne, ne vereyim ne inkar edeyim.
Abdülkadir alacak verecek değil konum. Bir
Seninki buydu.
ne alakası var?
saniye bekle. Yeşimcim, Yeşim bu adam sana dedi ki tamam üç ay sonra evlenelim dedi.
Dinlemeyi öğren bak, dinle. Dinle.
Sen bu adamla evlenebilir misin?
Evlenemem Esra Hanım.
Neden evlenemezsin?
Çünkü benim daha bir boşanma sürecim yani olan ayrıldığım bir insan var.
Boşanma davası açtın mı?
Şu anda değil.
Şu an hayatım açtın mı dava?
Ayrı yaşadığım bir insan var. Hayır.
İki yol ver, ikisini de kendi söylüyor bak.
Açmadın. Eşin senin e, ondan ayrı yaşadığını ya da ayrı olduğunu biliyor mu?
Allah'ın cezası.
Belki adamın haberi bile yok. Orada kendi e, işini
Esra Hanım,
Adam ne etsin garibim, böylesi bir
yapmaktan, görevini
bizim
tanesi neler düşmüş benim gibi.
yapmaktan. Sizin öyle bir ayrı döneminiz bile yok. Anladın mı?
Esra Hanım bizim böyle ayrı bir dönemimiz var.
Sen sen
Şimdi şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde olduğu için ben bunları beyan etmek istemiyorum.
ben ne iş
Sen ona kurban ol
Ama
yaptığını biliyorum.
kurban.
yapılmış
Ya ben Yeşim'cim kocanla da konuştum bu kadar.
Sen o kelimeye kurban ol.
yapılmış olan
Şimdi kocan da diyor ki ben de onunla sosyal medyada tanıştım. Bana geldiğinde de e, evliydi diyor. Bana evli olduğunu dört ay söyledi diyor. Doğru mu?
kendisini bağlayın lütfen.
Hayır. Peki çocuk kimin üzerine kayıtlı?
Ee, ilk iki çocuğumun üzerine kayıtlı.
Vallahi Asel başkasının üzerine kayıttı, Gamze başkasının üzerine kayıttı.
Hayır. İlk eşin üzerine kayıtlı. Şimdiki evli olduğun ikinci eşin, ikinci eşinden dünyaya gelen küçük çocuğun kimin üzerine?
Evet, zaten söylüyorum. İlk eşimin üzerine kayıtlı.
İlk eşin üzerine kayıtlı. Daha bir söylenecek bir şey var mı?
Çünkü iddet müddeti, çünkü hayır Esra Hanım, ben o zaman kendisiyle ilk eşe o zaman bağlayın.
Hı hı.
Biz ayrıldık. Ayrıldıktan sonra ben bu beyefendiyle tanıştım. Ben bunu inkar etmiyorum. Tüm Türkiye'nin önünde söylüyorum.
Anladım.
Söyle söyle. Tüm Türkiye'de seni dinliyor zaten.
Ayrıldıktan sonra Hülya Hanım iddet müddeti varmış.
Dört gözle.
İddet müddetini...
Kaldırırdınız. Siz çok bilinçlisiniz. Bakın hiç o
Hiç oralara da
Hayır
eski şeylere girmeyelim.
girmeyelim. Ben
Bak
Esra Hanım, ben iddet
sadece eşin,
Yeşim Hanım.
müddetini bilmediğim için
eşin büyük bir şok yaşıyor. Bak Yeşim, eşin ve eşinin ailesi çok büyük bir şok yaşıyorlar. Biz Yeşim'in bunları böyle şeyleri yaptığını bilmiyorduk diyorlar, tamam mı?
İnsanlar ne olduğunu öğrendi ki en başından beri.
Biz onu Sivas'ta ailesinin yanında biliyorduk.
Esra Hanım,
Biz onun Denizli, Antep, Çankırı bıdı bıdı gezdiğini
İzmir'i unuttun abla,
Denizli'ye gittiysem
bilmiyorduk diyorlar.
İzmir'e.
onlar zaten bizim o zaman bir evlilik sürecimiz vardı. Denizli'ye gittiysek zaten onlarla birlikte gittik Esra Hanım.
İzmir'e de mi onlarla beraber gittin?
Pamukkale'ye gittiysem onlarla birlikte gittim Esra Hanım.
Seminer diye Eskişehir'e de mi onunla beraber gittin? Söylesene bir.
Sen yalanlarınla burada beni de benim çocuklarımı da ailemi de rencide ettin.
Yalanlara gerek yok. Sen ki beni engelledin. Aileni rencide etmedim.
Rencide ettin.
Sen aynı ailenin çocuğusun ki.
Ben verilen parayı hiçbir zaman için inkar etmedim.
Sen ailenden bu şekilde terbiye aldığından dolayı bunları
Sana şunu da söyledim Esra Hanım. Ben şunu
Çok bir
yaptın.
belirtmek
saniye.
Geç onları.
istiyorum.
Abdülkadir bir dakika.
Ben şimdi şu anda konuşmak istiyorum.
Geç onları.
Sevgili seyirciler, ben bütün Türkiye'ye soruyorum. <clears throat> Telefonda yanlışlıkla tanıdığınız, arkadaşlık yapıp yaptığınız bir kişiyle bir, onun bulunduğu şehre gider misiniz? İki, o kadar kısa sürede karşı tarafın size evlilik teklifi etmesini sağlar mısınız? Üç, bu kişiyle aynı zamanda ticari ortaklığa girişir misiniz?
Hayır cevabından sonra. Bakın Yeşim Hanım anla, insanların anlamadığı nokta şu.
Bakın yirmi günden bahsediyoruz. yirmi gün.
Siz kadının bir duruşu olur. Kadın duruşuyla söz söylemesine bile gerek yoktur.
Bak dün parmağında alyans vardı, şu an yok.
Siz ticaret için geldiğiniz Antep'te siz diyorsunuz ki ben bu adamı hiç sevmedim, değil mi?
Ya arkadaş olarak ben bir zararını görmedim.
Hiçbir, lütfen.
Esra Hanım benim...
Bak şimdi arkadaş olarak, sevgili olarak ben duy, duygu, duygu yok diyorsunuz.
Peki arkadaş mı değil mi? Bu fotoğraflar ekrana verilmeyecek.
Hayır dedim diyorsunuz. Yüzük geldi. Hayır dediğiniz kişiyle bu adam sizin için tehlikeli ya, duygusal yaklaşıyor ya. Siz daha hala tanımadığınız bir şehirde ma aile gelip dükkan dükkan niye baharatçı dükkanı açmaya çalışıyorsunuz? Hemen
Avukat hanım bir de...
Ama ben olmayacağını söyledim Hülya Hanım.
hemen çok ya yapmayın Allah aşkına siz
Ben burada kendimi tabii ki de savunacağım.
Avukat hanım bir de ben şunu söylemek istiyorum.
Ben buraya Esra Hanım, ben buraya çocuklarımı bırakarak Hülya Hanım siz nasıl konuşma hakkınız varsa
siz Yeşim Hanım, Yeşim Hanım sizin banka dekontlarında, banka dekontlarında bunu borç olarak yaptım deyip bu işi dolandırıcılıktan ticari boyuta çıkmaya çalışınız, zekanız bana sökmez.